Son zamanlarda AK Parti mensuplarının "ALMANYA bizi kıskanıyor" cümlesini ya da bu anlama gelen cümleleri siyasi polemiklerde fazlaca kullandıklarını görüyoruz. Peki, durum gerçekte nasıl? Bu bölümde bunu Dünya Bankası verileri üzerinden ortaya koyacağız. Hazırsanız başlayalım. ALMANYA ve TÜRKİYE çeşitli ekonomik göstergelerle karşılaştırıldığında önemli farklılıklar göstermektedir. İlk olarak iki bin yirmi iki yılında nüfus açısından Almanya'nın seksen üç milyon yedi yüz doksan yedi bin dokuz yüz seksen beş kişi ile Türkiye'nin seksen dört milyon dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz on üç kişi olan nüfusuna yakın olduğu görülmektedir. Ancak ekonomik büyüklük açısından Almanya'nın gayri safi milli hasılası iki bin yirmi iki yılında dört nokta sıfır sekiz trilyon dolar iken, Türkiye'nin bu alandaki performansı sıfır nokta doksan bir trilyon dolar ile daha düşüktür. Gayri safi milli hasılanın sektörel dağılımına baktığımızda, Almanya'da hizmet sektörünün gayri safi milli hasıladaki payı yüzde altmış iki nokta yedi iken, sanayinin payı yüzde yirmi altı nokta dokuzda, tarımın payı ise yüzde sıfır nokta dokuzda kalmaktadır. Türkiye'de ise hizmet sektörünün payı yüzde elli bir nokta yedi iken, sanayinin gayri safi milli hasıladaki payı yüzde otuz bir nokta üç, tarımın ise yüzde altı nokta beş olarak gerçekleşmiştir. Türkiye'nin tarım ve sanayi sektörlerinin gayri safi milli hasıla içindeki paylarının Almanya'dan daha yüksek olmasına rağmen, gayri safi milli hasılasının Almanya'nınkinden daha düşük olması, ekonomik yapılardaki verimlilik, katma değer ve rekabet gücü gibi faktörleri yansıtmaktadır. Almanya'nın gayri safi milli hasıla içindeki sanayi payının Türkiye'ye göre daha düşük olmasına rağmen, Almanya'nın sanayi sektörü daha yüksek katma değerli ürünler ve yüksek teknoloji ürünleri üretebilen bir yapıya sahiptir. Dolayısıyla, üretilen sanayi ve teknoloji mallarının tarım ve hizmet sektöründe kullanılması, gayri safi milli hasılayı büyütecek olan daha fazla katma değerin ortaya çıkmasını sağlamaktadır. Türkiye'nin gayri safi milli hasılasının Almanya'nınkinden daha düşük olması, ekonomik kalkınma, teknolojik ilerleme, eğitim düzeyi, altyapı yatırımları gibi alanlarda belirgin farklılıkları yansıtır. Bu durum, Türkiye'nin ekonomik gelişim potansiyelini artırmak ve daha sürdürülebilir bir büyüme sağlamak için çeşitli alanlarda yapısal reformlara ihtiyacı olduğunu gösterir. İstihdamda da benzer bir tablo ortaya çıkmaktadır. TÜRKİYE, iki bin yirmi bir yılında tarım sektöründe istihdamda yüzde on yedi nokta bir ile daha fazla paya sahipken, Almanya'da bu oran sadece yüzde bir nokta üçtür. Sanayi sektöründeki istihdam oranları ise iki ülke arasında benzerlik göstermektedir. Ancak hizmet sektöründeki istihdamda Türkiye'nin yüzde elli altı nokta üçlük oranı, Almanya'nın yüzde yetmiş bir nokta birlik oranından daha düşüktür. Dolayısıyla Türkiye'nin hala tarım sektörüne dayalı bir istihdam yapısına sahip olduğunu ve hizmet sektöründe daha fazla gelişme potansiyeline sahip olduğunu ortaya koymaktadır. ALMANYA ise daha fazla endüstrileşmiş ve hizmet sektörüne yönelmiş bir ekonomiye sahiptir. Bu da genellikle daha yüksek bir gelişmişlik düzeyini yansıtır. İşsizlik oranlarına baktığımızda Almanya'nın yüzde üçlük düşük oranıyla öne çıktığını görüyoruz. Türkiye'nin ise yüzde onluk işsizlik oranı ekonomik zorlukları işaret etmektedir. Enflasyon oranları açısından da benzer bir durum söz konusudur. Almanya'da yüzde altı nokta dokuzluk ılımlı bir enflasyon yaşanırken Türkiye'nin yüzde yetmiş iki nokta üçlük yüksek enflasyon oranı ekonomik istikrarsızlığı yansıtmaktadır. Bu veriler aslında Almanya'nın mı Türkiye'yi kıskandığını yoksa Türkiye'nin mi Almanya'nın oldukça gerisinde kaldığını açıkça ortaya koymaktadır.